Oo, yaşasın. Annem bize de makarna getirmiş. Biz yemeklerimizi biraz sulu yiyoruz. Çünkü daha kolay yutabiliyoruz. İçinde yumurta da var. Çok besleyici ve proteinli bizim için. Çok güzel. Susi gelmiyor. O gelmeden hepsini yiyeyim. Bunun rengi neden sarı? Çünkü yumurtanın sarısı. Proteinli bir makarna bu. Besleyici. Ayşe, sen zaten çok yedin. Daha ne yiyorsun? Gel buraya Ayşe. Şimdi güneş çıktı. Hava da çok güzel. Ayşe, yakında patlayacaksın. Bu kadar çok yemek yeme. Ya yiyeceğim, sana ne? Ne kadar çok yiyorsun Ayşe. Sen bana diyorsun sen benden şişmansın. Ama ben ördeğim. Ördekler zaten şişman olur, bilmiyor musun? Ben de ama senin dediğin kadar şişman değilim. İyi ye o zaman hadi. Küçük bir tavuksun sen. Fatma, sen ne yapıyorsun? Ziyarete mi geldin? Hemen kokuyu aldın değil mi yemeğin kokusunu? Evet, çok güzel kokular geliyor. Ama siz yediniz yemeğinizi. Bu bizim hakkımız. Birazcık daha yesek olmaz mı? Olmaz. Bu bizim hakkımız. Susi daha yemedi. Susi de mi yemedi? Gideyim o zaman ben. Susi dans ede ede geliyor kuyruğunu sallaya sallaya. Bakın nasıl da oryantal gibi kuyruğunu sallıyor. Evet, ben dans etmeyi çok seviyorum. Size bunu daha önce söyledim. Proteinli bir makarna, yumurtalı, çok güzel. Ye ye Susi. Ben yedim, biraz da sen ye. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Güzel olmuş mu? Evet, çok güzel tabii ki. Ben makarnayı çok seviyorum zaten. Yumurtalı olunca daha besleyici oluyor. Protein var içinde. Evet, doğru diyorsun.
Ama ben doydum bile. Hadi dans edelim, dans edelim. Sen de yerinde duramıyorsun. Bu çiftlikteki hayvanlar da bir değişik. Kimisi sürekli yemek yiyip uyuyor. Kimisi sürekli dans etmek istiyor. Sen sürekli dans eden bir ördeksin Susi. Evet, bunu da seviyorum. Hoşuma gidiyor dans etmek. İyi, hadi bakalım. Dındırı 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 dındın dındırı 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 dındın dındırı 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 dındırı. Hadi şarkı söyleyelim. Hangi şarkıyı söyleyelim? Sen dans ede dur, ben şarkıyı söyleyeyim. Tamam, şarkıyı söyleyelim. Hadi Ayşe sen söyle. Tamam. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde tavukları var. Kıt kıt kıdak, kıt kıt kıdak, kıt kıt kıdak diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde ördekleri var. Vak vak vak, vak vak vak, vak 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 diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ay sesinde karga gibiymiş Ayşe. Kafam şişti. Ne biçim konuşuyorsun öyle? Benimle dalga mı geçiyorsun sen? İyi hadi devam et şarkına. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Hadi Susi dans et. Çiftliğinde köpekleri var. Hav, hav, hav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Ay tamam yeter yeter Ayşe yeter, kafam şişti tamam. Ay bir daha sana şarkı söylemeyeceğim. O zaman ben de sizin mamanızı yerim. Ama göbeğine baksana nasıl şişti Ayşe. Bir de gelip makarnamızı da yiyorsun. Sen yemiştin daha önce. Yedim ama bu da güzel. Yumurtalı. Yumurtalı yemedim ben. Yumurtalı yiyeyim biraz. Çorba gibi olmuş ya. Çok sulu. Ben böyle sulu pek yiyemiyorum. Siz sulu seviyorsunuz çünkü daha kolay yutabiliyorsunuz ama bizim için farklı. Tavuklar pek sulu yiyemiyor. Sen de üzümünü bulmuşsun, astarını istiyorsun. Ay o öyle değil, yanlış söyledin. Üzümünü istiyorsun, üzümünü yiyorsun, bağını soruyorsun. <laughs> Ay nasıldı Susi, söylesene.
Üzümü niye bağını sormaydı. Ay ben deyimleri karıştırdım ya. Haha, çok komiksin gerçekten. Ne alaka üzümü niye bağını sorma. Ay evet, doğru diyorsun, yanlış oldu bu deyim. Evet. Hiç gülesim yoktu. Susi sen de hep de dans ediyorsun ha. Dansöz olacaksın yakında. Olayım. Kıskandın mı? Ne bileyim. Yani sürekli dans dans. Dans etmeyi seviyorum, dans etmeyi seviyorum. Dans etmeyi seviyorum. Kıskananlar çatlasın, kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın, kıskananlar çatlasın. Oh oh, yandan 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 yandan. Oh oh, yandan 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 yandan. Yandan yandan Manolo gel. Yok yok, ben oynamam. O kızlara göre. Ben erkeğim. Evet. Ben oynayayım o zaman. Sen oynamana devam et madem. Hadi oh oh, yandan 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 yandan. Yandan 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 yandan. Aa Ayşe. Yemeğin üstüne bastı. Ayşe iyi, göbeğin şişti baksana. Ayşe çekil. Of, bir rahat bırakmıyor bunlar da beni. Arkadaşlar görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz. Bizi takip edin lütfen. Çok komik, neşeli videolar çekiyoruz sizin için. Çok güzel otlar var. Görüşmek üzere. Öpücükler. Sizleri çok seviyoruz. Belki yakında yavrularımız olur. Onlarla birlikte videolarımızı çekeceğiz. Görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın. Öpücükler.